Hem karga, hep karga, her yerde kara karga.
Şimdi sizinle zor bir iş yapacağız. Böyle yavaş yavaş, evet yavaş yavaş arka bahçeye doğru gidiyoruz.
Arkadaş, bir yoldaş, yok mu hiç buralarda?
Örtümüzü tutarak.
Hem karga, hep karga, her yerde kara karga. Arkadaş, bir yoldaş, yok mu hiç buralarda? Of! Her gün karga kaçırmaktan sıkıldım ben, yalnızlıktan yoruldum burada durmaktan, oynamam lazım lazım.
İyi de yıkanmaz. Ee, ama biz bugün bunu yıkayıp yemek zorundayız. Çünkü hepimizin eli değdi. Elimizde bir bakteri varsa, mikrop varsa, korona varsa ya da başkası yemiş olacak onu. Ondan dolayı öncelikle yıkayalım.
Her gün karga kaçırmaktan sıkıldım ben, yalnızlıktan yoruldum burada durmaktan, oynamam lazım lazım.
Tamam mı? Yıkayıp yiyelim. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Sesi var.
Çok güzel oldu.
Kimse yok, kimse yok, etrafımda karga çok. Çocuklar hep gelin, siz beni eğlendirin. Kimse yok, kimse yok, etrafımda
iki, üç, dört, dört, beş, altı.
Altı tane yedin, altı tane yenmemiş bekliyor.
karga çok. Çocuklar hep gelin, siz
Ha? İkisi de eşit sayıda.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
beni eğlendirin.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Oh! Her gün karga kaçırmaktan
Yedi tane.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
sıkıldım ben, yalnızlıktan yoruldum burada
Öbürü kaç?
bir, iki, üç, dört, beş.
durmaktan, oynamam lazım lazım.
Hangisinde daha fazla var?
Benden.
Daha fazla yemişsin.
Cumhuriyet, demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek.